Merhabalar arkadaşlar. Bugün eşimle birlikte evde Adana kebabı denedik. Şimdi yapılışını sizlerle paylaşacağım. Malzemelerimiz dört yüz gram kıyma, bir tane kırmızı biber, toz biber, pul biber, bir tane de soğan ve şişlerimiz bulunmakta. Bütün malzemeleri bir araya getirdikten sonra güzelce yoğuruyoruz. Evet, yassı şişlerimiz olmadığı için üç dört tane şişi bir araya getiriyoruz ve bu şekilde kebap görünümünü vermeye çalışıyoruz. Evet, dört yüz gramdan dört tane kebap çıkıyor arkadaşlar. Hazırladığımız kebaplarımızın yanına yeşil biberlerimizi de koyduk. yüz doksan derecelik fırında otuz dakikaya yakın alt üst çevirme yaparak pişirdik. Deneyeceklere şimdiden afiyet şifa olsun. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, huzurla kalın.